Zekeriya Aleyhisselam. Kendisi üç günlük heybesini suya koymak zorunda. Kimseyle konuşmadan itikafa çekil. İtikaf ne demek? Kelime anlamını bir düşünsene bunu. Kifayeden geliyor. Kafilikten geliyor. Ama nedir bu?
Kendi kendine yetmek.
Ama nedir bu?
Kafi. Kafi.
Yok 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 o değil. Kelime manasını sormuyorum. İtikaf belli zaten. Camiye çekilip bilmem dünya kelamı konuşmadan Allah'a Allah'a da ibadet etmek. Bunu Hazreti İbrahim yapmış.
Evet. Evet.
Fakat bizim için itikaf istersek yapacağımız bir şey. İstersek. Nereden biliyoruz bunu? Ee, mesela Hazreti İbrahim döneminde insanlar eşleriyle Ramazan'da bir arada olamıyorlardı. Ama Allah onu kaldırdı. Ben sana söyleyeyim. İtikafı da kaldırdı. Fakat illa biz İbrahim'i dinlersek onun yaptığı her şey mutlaka faydalıdır, hayırlıdır. Ben de yapmak istiyorum diyorsan Allah diyor ki o zaman diyor camiye bir hafta kapan diyor.
Hmm.
Sana diyor eşin, dikkat, eşin. Yemeğini getirsin, uzatsın, gitsin. Bakın bunlar önemli laflar. Size ayırmıyor karınızdan. Çünkü eşinden senin bir derdin olamaz. O senin hayat arkadaşın ya. Bir numaralı yardımcın senin eşin ya. Kadın olsun erkek olsun yani.
Tabii.
Olay bu. Eşin getirsin, yemeği versin. Ha, eşin işi var, kızın getirsin. Neyse önemli değil yani. O, kimsen yok, başkası getirsin. Önemli değil.
Evet.
Şimdi orada itikaf nedir biliyor musun? Benim düştüğüm duruma düşmemektir. Sen öbür tarafta yüz küsur yaşında, yüz elli yaşında, karın senden yirmi yaş küçük olsa yüz otuz yaşında, hadi kırk yaş küçük olsa kadın yüz on yaşında doğuracak. Doğru mu? Burada değil, orada doğuracak. Neden? E sen Ali İmran'sın. Siz öyle bir büküm büktünüz ki çamaşırı şöyle bükersin, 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 bükersin. Hani artık böyle sular akar, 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 akar. Hatırladınız mı? Bir kurutmak için.
Daha fazla bükülme, bükülmeyecek olur.
Bükülmez. Evet. O büküm noktası var ya. Neresi orası? Allah söylüyor. Yahya, Zekeriya. Doğru mu?
Evet.
Elizabeth.
Evet.
Ee, şey,
Meryem,
Meryem, İsa.
Meryem, İsa, beş kişi.
İsa. Evet.
Evet.
Orada beş kişi var. Bundan daha çok sıkılabilir mi bu?
Evet.
He? O noktada Allah müdahale ediyor.
Evet.
O noktada Allah müdahale ediyor. Diyor ki öyle bir yetmiş iki saat var ki önünde Öyle bir yetmiş iki saat var ki önünde. Sen bu git, buraya git. Sana bir sürü sır vereceğim. Anlatacağım bunları. Ey Zekeriya, anlatıyorum sana bunları. İşte Hans Ayberk anlatıyor, fark etmiyor. Bunları anlatıyorum. Sakın ha. Sakın. Hiçbir şey söylemeyeceksin kimseye. Ben bunu söylerim dediğin anda bütün bunlar geri gider. Neden? Çünkü seçenek yaratıyorsun. Kedisi ölü mü, diri mi? Konuşma.
Evet.
Yok ben ölü demek istiyorum. Konuşma. E, diri diyeyim. Konuşma ya.
Evet.
Öldüreceksin kediyi.
Evet.
Ya susamaz mısın? Hmm, bak kedi yaşıyor. Teşekkür ederim.
<laughs> Güzel e, şeylerin büyüsü bozulmasın diye biz de hep.